Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Gündüz güneş sımsıcak, gece ise ay varmış, gökyüzü ışıl ışıl, onun adı dünya. Kuşlar uçarmış, tüm çiçekler açarmış, çocuklar
Burada sular birikiyor.
Evet.
Borulardan geçiyor. Burada temizleniyor. Ve arıtılıp buradaki borulardan dönüyor. Buradan dönüp evlere dağılıyor.
Evlere dağılıyor. Aferin. Evet.
Burada kirli su var. Buradan arıtma sistemine gidiyor ve arıtma sisteminde iyice arıtılıyor. Sonra da aynı şuradaki pipetten aşağı iniyor.
Sonra da evlere mi dağılacak su?
Evet, evlere de alacak. Zaten şunun içinde biraz su var.
Hı hı.
Öyle de gelmiş gibi oldu.
Aferin sana.
Kirli su arıtma sistemine doğru gidiyor. Sonra evlere dağılıyor.
Aa,
Öğretmenim, bu kirli su buradan giderek burada arıtılıyor, sonra da evlere dağılıyor.
Burası kirli su. Oradan borulardan geçiyor ve şeye ulaşıyor. Temiz suya.
arıtma sistemine. Hı hı.
Sonra da oradan arıtılıyor. Buradan geliyor su, sonra buraya, sonra şuradan şuraya. Kirli su olmuyor yani.
Burada mı temizleniyor?
Ha?
Ha, nerede temizleniyor kirli suyun? Orada filtren var yani.
Ha, evet. Şu kirli su, şu temiz su.
Özel filtre. Anladım. Ha, anladım.
Karışık yani.
Bir tarafta kirli su varken diğer tarafta temiz su oluyor.
Sonra da şuradan geliyor, sonra geliyor, böyle geliyor, böyle geliyor. Sonra U dönüşüyor buradan böyle, sonra buradan şöyle, sonra yine buraya geliyor, sonra yine şöyle gidiyor ev.